Kripto Krallığı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte AVAX'ı konuşacağız. AVAX'ta son durum nedir? Artar mı? Azalır mı? Ne olur gibi sorularınızın cevabını bu videoda bulabileceksiniz arkadaşlar. Şu an yani çok mutluyum çünkü artık AVAX'ta şu seviyeleri kırdığımızdan o kadar mutluyum ki arkadaşlar. Biliyorsunuz ki beni takip edenler AVAX'ı yirmi iki yirmi üç dolardan itibaren herkes sattırırken, yani bu kilit açılma mevzusunda daha da düşecek, daha da kötü olacak vesaire derken biz burada buranın dip nokta olduğunu adeta bildik arkadaşlar. Daha sonra elimizde tutmaya devam ettik ve AVAX bize yani bizim güvenimizi adeta boşa çıkarmadı arkadaşlar. Bir de hemen bir önceki videomda söylediğim sözleri kısa bir şekilde size açmak istiyorum. Bunu da bir dinleyelim.
Line'ımızın desteği olacaktır otuz bir nokta sekiz dolar. Daha sonra ben şu hareketleri bekliyorum açıkçası. AVAX için artık kırılım gelmesi lazım diye düşünüyorum ve nihai hedefimiz, yani ilk hedefimiz otuz yedi buçuk dolar olduğunu sizlere e, habire söylüyorum. Siz de artık biliyorsunuzdur e, otuz yedi buçuk dolarların önemini.
Evet arkadaşlar, bir önceki videomda da söylemiştim. otuz yedi buçuk dolarların çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü otuz yedi buçuk dolarda arkadaşlar hem Fibonacci sıfır altı yüz on sekiz seviyesi bulunmaktaydı, hem de kanalımızın üst bandına denk gelmekteydi. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani on dokuz Mart'ta e, yaklaşık olarak ne zamana denk geliyor? Bir gün önceye denk geliyor. AVAX videosunu biraz e, aksatmışız, kusura bakmayın. Yani bir gün öncesinde arkadaşlar otuz yedi buçuk dolarlardan bakın red yemiş. Yani tam otuz yedi buçuk dolarlardan red yemiş ama kanalın alt bandına gelmemiş. Bakın bu çok sevindirici. Yani AVAX diyor ki ben düşmek istemiyorum. Adeta, adeta ben bu kanalı da kırmak istiyorum. Şu kanal yapısının kırılmasını çok istiyor AVAX. Yani şuradan normalde arkadaşlar şu seyir olması beklenir. Buradan bu güçlü destekten red yedikten sonra şu kanalın alt bandını bir kere daha zi- ziyaret etmesini bekleriz. Yani teknik olarak böyle olması lazım. Ama AVAX'ı demek ki arkadaşlar düşmesini istemiyorlar. Bakın zaten şuradaki hacimlerin büyüklüğünü de görebiliyorsunuz. Burada hacimler diyor ki ben artık düşmek istemiyorum, ben artmak istiyorum şeklinde olmuş. Bakın tekrardan kanalın üst bandını ziyaret etmeye kadar gitmiş. Peki arkadaşlar son durum nedir AVAX'ta? Şöyle e, evet şöyle alalım. Çok pardon. Şöyle aldığımız zaman arkadaşlar yeniden kanalın üst bandını deniyor. Bakın kanalın üst bandı tabii e, zaman gittikçe kanalın üst bandı da büyüyor arkadaşlar. Yani AVAX şu hareketleri yapabilir. Bakın orta bandını destek olarak kabul ediyor. Yani şu hareketi görebiliriz açıkçası. Şuradan bir kere daha destek alabilir. Yani otuz yedi dolar seviyelerinden yeniden bir üst bandı denemeye, o da yaklaşık olarak otuz dokuz kırk dolar seviyelerine denk, e, denk gelmekte. Oradan yine red yiyebilir. Ama şöyle bir ihtimalle söz konusu tabii ki, eğer ki bu adam otuz dokuz kırk dolar seviyelerini de rahatlıkla aşarsa hedefimiz ne olur? Ona da bakalım arkadaşlar AVAX'ta. Yani bu kanal kırılırsa hedefimiz ne olur? Hemen bakalım. Şöyle bir boyunu aldığımız zaman kanalın arkadaşlar Kanalın boyunu aldık ve kırılımın ben şöyle şu orta banttan red yedikten sonra şuralardan e, kırılabileceğini düşünüyorum açıkçası otuz dokuz kırk dolar seviyelerinden. O da arkadaşlar bize şuraya bıraktığımız zaman evet bu, bu defa da arkadaşlar bir kutucuk daha çizdim. Bu kutucuğun da önemli olduğunu çiziyorum. Sizlere de göstereceğim. Bakın zaten buralardan red yediğimizi, buralardan red yediğimizi ve buradan destek aldığımızı, aynı zamanda burada, burada da direnç rolü üstlendiğini görebiliyoruz. Artık AVAX'taki yeni kutucuğumuz, yeni izlememiz gereken kutucuğumuzun da bu nokta olduğunu düşünmekteyim açıkçası. O da yaklaşık olarak kırk bir dolar ve kırk dört dolar aralığına denk gelmekte. Yani bu burayı kırdıktan sonra şurada bir konsolidasyon aşamasına da geçebilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Ama dediğim gibi önce şu kanaldan bir kendini atması lazım. Bu kanaldan kendini kurtarması lazım AVAX'ın. O defa, e, bu defa yani, e, pozitif senaryoları tam olarak konuşabilelim AVAX için. Demek istediklerim bu arkadaşlar. Peki şimdi bir de arkadaşlar E M A Ribbon'dan bakalım. Son durum E M A Ribbon'dan ne? Yakınlaşalım, size daha rahat görün. E M A Ribbon'dan son duruma baktığımız zaman arkadaşlar kanalın orta bandının yaklaşık olarak otuz yedi dolar seviyelerine denk geldiğini görmekteyiz. Zaten pardon M A yirminin, e, otuz yedi dolar seviyelerine denk geldiğini görmekteyiz. Zaten bu da bizim kanalımızın orta bandına denk gelmekte arkadaşlar. Bir de arkadaşlar gördüğünüz gibi otuz yedi buçuk dolarların üstünde kalmaya devam ettikçe de bu artışı doğrulayacak. Ee, yani AVAX. Ama arkadaşlar şöyle de bir durum var. Şu orta band altında artık kapatma, yani otuz yedi dolar altında da yapacağı kapatmalar bizi şu kanalın alt bandını tekrardan ziyaret etmeye kadar götürür. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Yani şu kanalın alt bandını bir kere daha ziyaret edebiliriz. O da yaklaşık olarak otuz beş nokta yedi otuz beş nokta sekiz dolar dolaylarına kadar gelmekte. Yani maksimum gelebileceği noktanın ben bu kanalın alt bandı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Onun haricinde de pek bir e, düşüş senaryosu yani Bitcoin çok aşırı sallarsa da bu mavi çizgiyi yeniden bu çizdiğimiz mavi alanı tekrardan test etmeye kadar gelebilir otuz üç dolar seviyelerini. Ama Bitcoin karışmazsa, yani arkadaşlar aslında ben bu düşüşlerden de Bitcoin'in sorumlu olduğunu düşünüyorum. <clears throat> Çünkü biliyorsunuz Bitcoin bir aşağı bir yukarı gitmeye başladı. Bir e, güzel hareket ediyor, sonra bir aniden bir aşağı gidiyor. AVAX da bundan etkileniyor ama az etkileniyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Tam kıracağı zaman Bitcoin de düşüyor. Bu biraz sorun oluşturuyor. Bitcoin eğer ki saçmalamazsa ben AVAX'da daha güzel hedeflerimizi, hatta bizim daha ileriye yönelik hedeflerimiz vardı. Onu da videonun sonlarına doğru hatırlatalım arkadaşlar. Hem size de moral olsun. AVAX'taki ileriye yönelik hedeflerimiz ve benim nihai hedefim kaç dolardı onu da göstermek istiyorum. Ee, tabii ki onda, ondan da bahsedeceğim arkadaşlar size. Şimdi bir de arkadaşlar T D Sequential'a bakalım. T D Sequential ne diyor? O da arkadaşlar bakın zaten kanalımızın üst bandını bize bir direnç rolü olarak üstlenmiş. Yaklaşık olarak otuz sekiz nokta altı otuz sekiz nokta yedi bandına burada bir direnç atmış. Buradan artık red yemesi gerektiğini düşünüyor. Bakın zaten de bu da zaten bizim kanalımızın üst bandıyla aynı yerlere denk gelmekteydi. Buranın bir direnç rolü üstlendiğini söylüyor. Buradan fiyatın biraz gevşemesinin daha olası olduğunu söylüyor. Gevşerse de hiçbir sorun olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi kanalın alt bandını ziyaret ettikten sonra yeniden üst bandını ziyaret edeceğini düşünüyorum. Bitcoin aşırı saçmalamazsa arkadaşlar. Peki bir de arkadaşlar dört saatli alalım. dört saatlikte durum nedir?
Bir de arkadaşlar şu sorun var. Çok özür dilerim. Onu da göstermek istiyorum. Şurada biraz R S I uyumsuzluğu söz konusu. Onu da göstereyim. <clears throat> Yani kısa vadede bir geri çekilme söz konusu olabilir. O da yaklaşık olarak otuz beş dolar seviyelerine denk gelebilir. Çünkü bakın görüyorsunuz burada bir e, fiyat dipleri. Çok pardon arkadaşlar. Fiyat tepeleri artarken R S I tepelerinin azaldığını görmekteyiz. Bu da diyor ki ben burada bir uyumsuzluğum var. Bunu düzeltmem lazım diyor. Yani bir kanal alt bandı deneyebilir. Şu da o da ne zaman olabilir arkadaşlar? Yaklaşık olarak otuz altı dolar dolaylarında meydana gelebilir diyorum. Şimdi bir de dört saatle alalım. dört saatlikte son durum nedir? Orada bir R S I uyumsuzluğu söz konusu mu? Ona bir bakalım. İçimiz rahat etsin değil mi? Evet, yakınlaştık. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar buradaki R S I uyumsuzluğunun evet biraz söz konusu. Burada da biraz R S I uyumsuzluğu var. Yani şöyle fiyat dipleri tepeleri artarken e, şurada fiyat tepeleri artarken R S I sabit kalmış. Bu biraz, biraz fiyat gevşeyebilir. Onun haricinde bir sorun olduğunu düşünmüyorum. E, bir de arkadaşlar dört saatlikteki oluşan yapının da size şöyle göstermek istiyorum. Biz burada gördüğünüz gibi bir çanak formasyonu da oluşturduk. Onu da sizlere göstermek istiyorum. Bu çanak formasyonunun nihai hedefini de sizlerle paylaşmak istiyorum. Nihai hedefimiz arkadaşlar çanak formasyonunun yaklaşık olarak arkadaşlar şöyle hemen geliyorum bu noktaya. Buraya bir atıyorum arkadaşlar. Yani yaklaşık olarak elli bir nokta altmış dokuz dolarlara kadar bakın güçlü bir direnç noktası olduğunu da görmekteyiz zaten. Oraya kadar gelme potansiyeli olduğunu görüyoruz. Ama ben hareketin arkadaşlar şöyle şuralardan biraz red yiyeceğini düşünüyorum. Yani bu kırmızı kutucuğun hemen açılabileceğini düşünmüyorum. Açıldığı takdirde de hareketin artık sertleşeceğini düşünüyorum AVAX için. AVAX'ın ne kadar güvenli bir proje olduğunu sizler de biliyorsunuz. Kaç tane video yaptık. AVAX'ı biz nerelerden topladık? Beni takip eden takipçilerimin çoğu şu an için kârda. Onun için ben de çok mutluyum. Ee, şimdi hemen de bir de arkadaşlar ileriye yönelik hedeflerine bakacağız. Çok pardon, bunları bir silelim. Evet, şunu da silelim. İleriye yönelik hedefimiz kaç dolardı? Nihai hedefimiz kaç dolardı? Kanalı ilk baştan beri takip edenler aslında biliyordur nihai hedefimizi. Onu da size gösterelim arkadaşlar. Ve evet, şunu silelim. doksan yedi, oh, çok pardon. <laughs> Yanlış şeyi sildik. Bunu silelim. Yani doksan yedi dolar dolaylarına kadar gelme potansiyeli olduğunu düşünüyordum. Bu noktanın altın oran olduğu için de burada kolay bir şekilde geçemeyeceğini zaten konuşmuştuk. Bir de son olarak arkadaşlar buradaki Elliott dalgası da hoşuma gitmişti. Onu da çizip videoyu bitireceğim. Elliott dalgasını da altmış dakikalıkta daha net görmekteydik. Şöyle arkadaşlar şu fincanı kaldıralım artık, işimiz yok. Onun hedefini zaten videoda gösterdik. Şöyle bir Elliott dalgası da bulunmakta arkadaşlar. Onu size şöyle düzelteyim yani correct impulse correction Impulse, correction, impulse, correction'ı gelmedi hala. Yani impulse'u şuraya kadar alabiliriz. Correction gelmedi hala. Yani düzeltme gelebilir mi diye düşünüyorum. A B C düzeltmesi de gelebilir. Elliott dalgasına göre beş tane dalga oluştuktan sonra arkadaşlar bir düzeltme dalgası oluşması daha olasıdır der Elliott. Yani o da nasıl olabilir? Şöyle bir kanalın orta bandı, daha sonra bu, daha sonra bu şekilde olabilir diye düşünüyorum. Yani alt bandının belki de otuz yedi dolarda ziyaret edeceğini düşünüyorum. Bu sayede de arkadaşlar düzeltmenin, çok pardon, kanalın üst bandını böyle ziyaret ettikten sonra buraya, daha sonra buraya ve kanalın alt bandını ziyaret etmeye kadar gelebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Yani söyle, söyleyeceklerim bu kadar. Avax için hala umutluyum. Projesine güveniyorum. İleriye yönelik hedeflerim hala geçerli Avax için ve uzun vade için yani tutabileceğinizi ben tutacağımı söylüyorum. Videoda da devam edeceğimi buradan söylüyorum arkadaşlar. Avax videolarının devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.